Merhabalar arkadaşlar. Hadi maçımızı yapıyoruz.
Arkadaşlar, bugün kuzenim maç yapıyor.
Evet. Hadi bakalım. Real Madrid. Tamam. Biz de Beşiktaşlıyız değil mi öğretmen?
Evet.
Benim yüzümü de görüyorsunuz galiba. Değil mi? Telefondan şuradan. Olmadı ne konuşayım. Adam başladı. Bakın hemencik topu kaptım. Hayır. Ne yapıyorum? Martinez. Oğlum birbirine pas vermeyin. Oğlum hakem beni düşürdü değil mi? Oyuncumu düşürdü. Hakem niye böyle bir şey yapıyor? Böyle uzaklaştı bak. Hatalık var arkadaşlar video. Hayır. Benim oynayışım böyle. Ürvi hiç oynamadı. Değil mi? Bilmiyor o yüzden. Değil mi?
Evet, oynamadım. Mert Ali.
Arkadaşlar abone olup abone olup Hı hı.
Mert Ali, Gel yere.
Değil mi? Evet. Oha, adamın oyuncu. Yaklaştım ya. Abimden öğreniyorum. Böyle ya. Mbappe şut. Gol! Gol! 1-0. 1-0.
Gol attılar.
Attı. Mbappe attı. Mbappe.
Çünkü perde gözüküyor ya orada.
Hı hı.
Şut. Oğlum arka. Şut. Ya Messi. Messi. Kendisinden çıktı korner. Değil mi? Ne var ya, abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, korner.
Hepsini yapın değil mi? Mbappe.
Mbappe'nin 86'lık mı?
Evet.
Ya Messi nasıl oynuyor ya?
Çok kötü oynuyor. Bok.
Ama Messi şut çekmeyi bilmiyor.
Galiba değil mi? Şöyle çekiyor. Göster bana. Bana göster. Bak şöyle çekiyor. Şöyle çekiyor, bilerek böyle duruyor. Adamlar vuruyor. Ben şuta bastım değil mi?
Evet, şuta bastım. Durdurayım mı?